Efendim H iki O'nun Ofis Olimpiyatları serisinden ikinci bölümüne merhabalar. Bugün e, daha az popüler olan FreeCell'e nazaran. FreeCell herkes biliyor ama kimse oynamıyor. Burada Klondike hiç kimse bilmiyor artık.
Yine de oynamıyorlar.
<laughs> Oynamıyorlar. E, ancak e, zor ofis günlerinde kendilerine farklı challenge'lar arayan, farklı mücadeleler arayan insanlar için müthiş bir ortam sağlıyor H iki O F kanalı. Bu hizmeti ayağınıza getiriyor. Hemen Hasan'a da öğreterek, sizlere de göstererek başlıyoruz.
Bugün orta zorlukta başlayacağım. Bakalım bitirebileceğiz mi oyunu?
Orta zorlukta. Hadi bakalım.
Hemen başlatıyorum.
Şimdi burada astan başlayıp iki üç diye papaza doğru giderek her şeyi sağ tarafta yukarıda listeliyoruz. Tamam mı? Ama sağ yukarıda. Sol taraftan çekerek, ha, mesela diğer ası da koyarsan okey. Ee, böyle devam edebiliyorsun. Oraya tamamen dizince oyun bitiyor desteği.
Tamam.
Sol taraftan yukarıdaki desteden de kağıt çekerek yine kırmızı siyah, kırmızı siyah, kırmızı siyah diye giderek
Kırmızı siyah. Bunu oraya getiremiyorum.
diziyoruz. Onu oraya getiremiyoruz.
Tamam. Şimdi şurada var mı?
Şimdi başla bakalım. Mesela o.
Şöyle oluyor. Ha, tamam, bu da buldu.
sekiz de geldi.
Bu buna gelmeyecek.
Yok, o gelmez.
Şu sekiz bak bunun altına.
Ha, şimdi yedi gelebilir.
yedi buraya.
Hı hı. Az çıktı.
Az çıktı yerine. Hiçbir şeyimiz yok.
üç iki var. Dikkat edersen.
Bu renk oldu.
Kız. O oldu.
Bir vale ver diyecektim ki var ya.
Vale.
Kalbim temiz.
Hadi bakalım.
on. Sanki olur gibi ya da.
Yok, bize kırmızı on lazım.
Olmaz. yedi lazım ya.
yedi lazım.
Şuraya.
Oraya da lazım. yedi lazım yedi.
on.
Kırmızı on dedik, yine geldi o da hemen.
Nasıl koydum oraya koymam ki.
Valeye.
Ya.
<laughs> Yani aklım çok.
Mantıklı valeyi görmek. Valemiz varmış. Vale daha lazım. Kız lazım.
Hı hı. Bir kız lazım.
Altta kaldı ona.
Ben çay içmeye devam ediyorum. Hafif burada kahveyle ofis karışımı bir durum var zaten.
Sen çayını iç. Aynen, bu kahve ofis. Burada şey var. Hani kutup ayısı var, onu izleyebilirsin.
Kutup ayısı var tabii. Çok garip bir ortam.
Süre sayıyor. Evet, değişik. Kar yağıyor zaten galiba. O şeymiş.
Hı hı. Yok, gül yaprakları.
Yap. Gül yaprak. Burada da şey var. Spider, Solitaire bilmem.
Ee, evet. Solitaire yapısı zaten alt şey sırrı.
Aynen. Kız vardı bir tane, nerede ya? sekiz.
Bu seride bir ilgi oldu Hasan.
Şunu buraya koymayayım.
Yani şu an en çok izlenen videomuz <laughs> kahve olimpiyatları, ofis olimpiyatları, evet.
Hı. En çok izlenip ama en az beğenilen, izleyip kapatıp öğrenip tekrar alt taptan herhalde.
Evet. Şey olmuşlardı işte.
İş.
Hani beğenirsem ana sayfama düşer. Belki kaygısında olabilir insanlar. <laughs> Biliyoruz herkesin kirli zevkleri var. Biz bunları açığa vurmayı tercih ediyoruz. Hasan yani son bir dakikadır hiçbir kağıt hiçbir kağıt yerleştiremedi.
Bunu bitiremeyeceğiz galiba. Evet. Heh, altı. Şimdi dur bak. beş dört.
<laughs>
Kırmızı ve siyah farkını anlatmaya çalışıyorum üç gündür.
Bıktık ya, bıktık.
Evet. Oraya bir papazlı, papaz çekebilirsin mesela oraya.
Papaz çeksek çok güzel olurdu da.
Yok ama e, şuradaki papazı da çekebilirsin. Hı hı.
Bunları böyle çektik. Ha, valesi de altından çıktı.
Vale çıktı.
Var ya, iyiyiz.
Güzel.
Böylece alıp bunu da buraya getirdik mi? Bir asımız da geldi.
O asımız çıktı.
Sen oraya gittin.
Şimdi ikiyi getirdik.
Hop defol. <laughs> Tamam, sinirlenmiş. Yürü be köpek. Burada. Ama yok diğer.
Hı hı.
Buraya yediye kadar. Al sana altıdan sonra.
Hı hı.
Burası altı, yedi, sekiz.
Güzel. Kart çekebilirsin. Üçümüz güzel geldi.
Git yerine.
O dokuzun şu an barınacak, yatacak yeri yok.
Bu dokuzu şöyle yapsak.
Alamıyorsun.
Alamaz mıyım?
Oraya sadece papaz indirebilirsin aşağı.
Sadece papaz mı?
Hı hı.
Okey.
ikiyi çektin.
Bu ikinin yeri şuraya.
Ee, üçü karo değilmiş.
altı.
Altının yeri de var.
Şuraya.
Hı hı.
Kapattık şimdi.
Kapatalım. Başa dönüyoruz.
En üstteki gelecekse, en üstteki gelmedi. Karıştırıp mı veriyor acaba?
Yok, karıştırıp vermiyor. En üstteki geliyor.
beş. Gel yerine.
Beşimiz geldi. Onumuz geldi.
Elimizde yok.
Ee, şimdi hı hı, beş oraya.
beş şuraya. Hız. Demiyoruz değil mi? Papaz lazım.
Evet.
on. üç.
üç de gitti yerine. Dörtleri de koy, kaldırabilirsin artık.
Artık böyle.
Üstüne çift tıklarsan gitmesi konusunda daha da kolaylıklar sağlayabilirsin.
Ha, o da.
Evet.
Şimdi kar var. Tamam. Nerede? Yok elimizde.
Başa dört lazım bize. Büyük ihtimalle altıda kaldı. Şu yedinin altında kaldı. Ee, tekrar başa dönüp bir tur atabiliriz.
Şu bir daha bir tur dönelim mi?
Bir tur atabiliriz.
Kız gel bakalım.
Valeyi çekebiliriz şimdi.
Sen beraber gelin.
Şimdi bak.
Şöyle
Ee, şu yediyi kaldırabiliyoruz bak oradan. Sinek yediyi yukarıya atabiliyoruz yani.
yediyi aldık.
Değil mi?
Yukarıya gitti direkt.
Hı hı.
altı. Bu da yukarıya gitti.
altıyı da aşağı atabiliriz.
beş.
beşimiz şu an koyacak bir yerimiz yok.
Bunu atmasaydık vardı.
Alabilirsin oradan. Hı hı.
altı.
beş.
beş. dört.
Şimdi açabilirsin kağıtları. Zaten e, büyük ihtimalle kağıtların hepsini açtıktan sonra koyacaksın.
Bitti zaten.
Şimdi vale. Onu da yapıştır.
on.
sekiz dursun. dokuz, sekiz.
sekiz.
Şimdi çöze bastığın takdirde tık diye bakalım.
Hepsi yerine gidecek mi? İşte ortada galiba oyunu bitirdik. Evet.
Yes.
Kolayda zorlanmıştım. Ortada beş dakikada hemen. Bu oyun kolaymış.
Biraz iyi bir öğretmeni var. Zaten kartlarında bu anlamsız kelebek animasyonu bu serinin bir parçası.
<laughs> Bu öteki daha güzeldi böyle.
<laughs> Öteki burada çok anlamsız bir kelebek şeysi. Hani Milli Piyango'nun kötü reklam animasyonları var ya, onlara benziyor biraz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu anlamsız manasız serimizin ikinci videosunun sonuna geldik. Burada da arkadaşımız seviye on altı olmuş.
on altı.
Hepsinde on seviyeden yüksek.
yirmi seviyeden yüksektim diğerinde yirmi dört seviyeydim.
Onda yirmi dörtten yüksekti.
Onda otuza ulaştım.
Bütün oyunlarda yirmiden yük, ondan on beşten yükseksin herhalde zaten.
<laughs> Tabii. E, hepsini öğrenmek yani bir zaman emek işi.
Evet.
Bunlara e, yeterince mesai ayırabilirseniz, gerçekten mesai ayırmanız gerekiyor.
Mesai saatinde ayırmanız gerekiyor.
<laughs> Mesai saatinde ayırmanız gerekiyor.
Yoksa leveli kabul etmiyor.
Yok, yoksa zaten olmuyor.
Vermedi şimdi X P mesela. Falan diyor. <laughs>
Evet, e, bu da bizim işimiz veriyor şu an. <laughs> Bir iş yaptığımız için.
Evet. Tamam.
Evet, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kahve ve ofis olimpiyatlarından, aslında ofis ama bazen kahveye döndüğünüz olimpiyatlardan e, herkese şu an bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyoruz.
Aynen. Evet.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayalım.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere.